Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geldik?
Belçika'dan.
Hazır mısın değişime?
Evet hazırım.
Yaş kaç abi?
kırk beş.
O zaman başlıyoruz abi. Yanlarımız çok kısa. Zamanla oturacağını zaten başında da söyledim.
Hı hı.
O zaman başlıyoruz. Abi nasıl buldun?
İyi, çok güzel.
Ee, dediğim gibi şu anda uzun bıraktık. Zamanla biraz daha uzayınca yanlar daha oturacak. Zamanımız kısıtlı olduğu için biraz hızlı davrandık. Var mı başka bir şeyiniz abi?
Tamam. Canın sağlığı, sağ olasın.
Güle güle kullan abi. Selamlar. Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aynen öyle. İkimiz ikimiz. Aynen.